Abdulkadir Özkan, A B D elini çeksin, bölgemizde terör son bulur. Sıkça A B D'yi gündeme getirişim bazılarına göre gereksiz tekrar gibi görünebilir. Ancak A B D bölgemizdeki tüm terör örgütlerinin kuruluşuna ve ayakta kalmasına destek veren ülke olunca her türlü terörün arkasında A B D'yi aramak yanlış olmayacaktır. A B D bazı terör örgütlerine devlet sözü, bazılarına askeri eğitim ve silah vererek örgütlere moral veriyorlar. Bu arada belli kaynaklardan akıtılan maddi destek de zamanla önemli bir kitle için terör geçim kaynağı haline geliyor, getiriliyor. Kısacası ülkemizdeki tüm terör olaylarından doğrudan ya da dolaylı bir şekilde başta A B D olmak üzere diğer batılı ülkelerle NATO'yu sorumlu tutmak yanlış olmayacaktır. Bunun sonucu olarak üst akıl denildiğinde A B D ve Haçlı İttifakı'nın kastedildiğini, elbette bu ittifakın arkasında da Siyonizmin olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bakımdan Türkiye otuz yıldan beri terörle mücadele ediliyorsa, bunun sebebi pek çok ülke ile aynı zamanda mücadele veriyor oluşudur. Yoksa bir terör örgütüne güç yetiremiyor olmasından değil, böylesine geniş bir cepheye karşı mücadele verirken bir takım içeriden çıkan işbirlikçiler ve hainler de söz konusu olunca bitmek bilmeyen bir terörle mücadele ortaya çıkıyor. Bunları söylerken kendi yanlışlarımızın da gözden geçirilmesi, özellikle de terör örgütünün içeriden bir takım destekler bulmasında uzun yıllardan beri süren yanlış politikaların rolünü de görmezden gelmek doğru olmaz. Gelinen noktada bir yandan terör örgütleri ve arkalarındaki ülkelerle mücadele edilirken, terörün zemin bulmasına katkı veren geçmiş yılların bir takım ihmal ve yanlışlarının da ele alınarak giderilmesi gerekiyor. Ancak Türkiye olarak biz ne yaparsak yapalım, A B D ve ortaklarının niyetlerinde bir değişiklik olmayacağını, onlar için nihai hedefin küçültülmüş bir Türkiye olduğunu unutmamak lazım. Eğer böyle olmasaydı gazetelerde bin üç yüz muhalifi Amerika öldürdü ya da A B D eğitimli IŞİD komutanı veya üst akıl yeniden Kobani'de gibi haberler yer alır mıydı? Bu arada Suriye'ye yönelik operasyon daha başlamadan Y P G'nin Fırat'ın doğusuna çekilmesi gerektiği Türkiye tarafından ısrarlı bir şekilde dile getirildi. Suriye operasyonunun birinci hedefinin IŞİD olduğu ancak Y P G Türkiye'nin istediği noktaya çekilmediği takdirde vurulacağı A B D'ye iletildi. Aradan bunca zaman geçmiş olmasına rağmen P Y D Fırat'ın doğusuna çekilmiş değil ki Milli Savunma Bakanı Fikri Işık A B D'ye çekilmezse Y P G'yi de temizleriz mesajı verilecek deme ihtiyacı duyuyor. Yani sadece bu açıklama bile A B D'nin samimiyetsiz tavrını ortaya koyuyor.
Bu noktada Halep Askeri Meclisi eski başkanı Abdülcebbar Ageydi'nin Amerika ile ittifak halinde olduğumuz iki yıl boyunca operasyon bilgilerini IŞİD'e aktardı. Verilen vaatler tutulmadığı için bin üç yüz muhalif öldü sözlerini aktarmak sanıyorum ihanetin boyutunu göstermeye yetecektir. Yine A B D ile ilgili bir başka haberse Amerika'nın özel olarak eğittiği Tacikistanlı Gulmurod Halimov'un terör örgütü IŞİD'in Irak'taki operasyonlarından sorumlu üst düzey yetkili olarak atandığı bilgisi de üst akıl denen A B D'nin bölgemizdeki iki yüzlü tavrına bir başka örnektir. Bir yandan IŞİD'i büyük tehlike olarak gördüklerini söylüyorlar ama bunca zamandır ciddi bir mücadele vermiyorlar. Öbür yandan da eğittikleri insanları IŞİD saflarında medyaya sürüyorlar. Bu noktada son bir habere daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Washington Post gazetesinde yer alan haberde aynen şöyle deniliyor. iki bin on üçten beri ilk kez DAEŞ'in NATO ile sınırı yok. Türk ordusu örgütün dünyaya erişen noktasını kesti. Bu haber dikkatli bir şekilde incelendiğinde NATO'nun da IŞİD'e destek verdiğini anlamak zor değildir. Bu bakımdan terör deyince destekçilerini A B D, A B, NATO ve Haçlı İttifakı diye sıralıyorum. Abdulkadir Özkan, Milli Gazete.